Evet arkadaşlar, şimdi aklımıza gelmişken çıktık. Bu ikinci videoda mı olur ona bir şey diyemeyeceğim de gene. Bandırma vapurundan çıktık şu sol taraftan. Samsun'da bir de yabancılar pazarı. Zamanında Rus pazarı diye geçen bir yer vardı. Şimdi çok değişti yani buralar. Eskisi gibi değil tabii ki de. Şu an şu gördüğünüz alanda mesela fuar vardı önceden. Şimdi fuar falan yok. Böyle piknik alanı falan yapılmış. Türkiye'nin en büyük ikinci fuarı vardı. Birinci fuarı İzmir'di. İzmir fuarı hala daha meşhurdur. Ama ikinci fuarı Samsun'daydı. Onun içinden geçtiler tabii. Şimdi şöyle şey yapayım. Yabancılar Pazarı diye mi geçiyor şu anda orası? Yabancı Pazarı diye geçiyor. Oraya doğru giderken kaydımı alayım dedim. Gitmek isteyen olursa dışarıdan göstereyim. En azından girişini mirişini görür. İçeriye girmeyeceğiz. Şu an Kurban Bayramı olduğu için çoğu yer kapalı zaten orada. Hiç gitmemize gerek yok. Şu an buraya bir turist kafilesi geldi. 3 otobüs geldi. Ondan dolayı biraz karıştı burası. Ben şimdi buradan sonra hızlandırırım. Yol videosunu falan görürsünüz. Gittiğimiz zaman konuşuruz arkadaşlar.
Kitabında Atatürk'e giydiriyor, öldürüyor. Kim ne diyor ki?
Evet.
Reis bunun store neredeydi ya? Bu mu? Açık mı?
Aynen. Lisansı kapalı. Kapalı şey.
Kapalı mı?
Aha.
Oğlum size para kazandıracaktım. Arap mı?
Kapalı.
Geldik reis.
Aa.
Yabancı pazarı.
Evet arkadaşlar, Yabancılar Pazarı dediğimiz yer burası oluyor. Şöyle göstereyim tabelasını. Ya önceden burada şimdi şöyle bir şey vardı. Ruslar vardı. Hani o Sovyetlerin dağıldığı dönem. Şurada Samsunspor'un şeyi var gene.
Kapalı.
İçeride adam var ha. Gireriz bakarız şeye bir. Neyse. Önceden burada Ruslar vardı arkadaşlar. Bakın şurada içeride.
Reis hemen şuraya çekiyorum. Şuna bir bakalım.
Tamam. Bakalım. Samsunspor'un lisanslı ürünlerine de bakalım bari gelmişken arkadaşlar. Şimdi önceden Ruslar geldiği için burada bayağı bir şey satıyordu, tamam mı, ucuza. Şimdi artık böyle bir şey kalmadı. Burası komple Türkler kaldı yani. Yabancı mabancı diyorlar da. Şurada da çok güzel Türkiye şeyi var ya.
Şey çok güzel bak.
Eşofmanlar.
İçeride çok şeyler, devlet armaları, tuğralar, evlilik eşyalık bayağı bir şey var.
Bilsek mi arasında?
Geçen sene ben aldım da Hasan abiye aldım hatta. Şeye, Ocak Genel Merkez'e giderken aldım.
Ha, geri dönerken.
Oraya da aldım ha. Açık mı burası? Sonra anlamadım.
Aa, bu şey yapıyor.
Kapalı.
Şöyle göstereyim bari. Samsunspor'un arkadaşlar lisanslı ürünlerin satıldığı yer. Neyse. Artık yapabileceğimiz bir şey yok. Kapalıymış orası. Bizim atom dediğimiz mevzu da şu.
Kaç tane?
Girelim mi gidelim mi?
Sen bilirsin ya. Hadi.
Benim için fark etmez.
Gel istiyorsan şöyle bir turlayalım.
Bir turlayalım arkadaşlar şöyle.
Dayı bu storelar niye kapalı ya? Şu Samsun.
Samsunspor'un
Eyvallah.
şöyle gördüğünüz gibi bir dünya şey var. Her şey var arkadaşlar burada. A'dan Z'ye her şeyi bulabilirsiniz.
Tam şey yapması lazım. Tam öğrenmesi lazım.
Bayağı da büyük bir yerler. Önceden bu kadar büyük değildi mesela. Biz tuğlalara doğru mu gidiyoruz?
Bilmiyorum ki, gidiyor işte. Zaten sağda solda denk geliyor.
Ha. Evet.
Bak mesela şuralarda var bak.
Şurada kapaklar var şey. Cep telefonları için.
Bakın Samsun'la alakalı her şey var.
Ha. Evet, Samsun'la alakalı şurada güzel minyatürlerini yapmışlar. Atatürk heykeli falan. Ha, bayağı hediyelik eşya var arkadaşlar burada alabileceğiniz. Burada bak, aynen. 200 TL mi diyor?
Bende daha iyisi yok.
Şurada 3 ilerli şey de var, bozkurtlu var.
Kayı boyu bayraklarını asmışlar. Baksana.
Ha aynen. Herkes kayı oldu zaten, biliyor musun?
İyi.
<laughs> İyi.
Sorsan iyi diyor.
İyi.
Bilmiyor ya, iyi.
Aha.
Biz iyiciyiz diyor. Selamlar, kolay gelsin.
Evet şey Göktürk. Şunu bayrağına sorsan kaç para?
200 lira vardır büyük ihtimal.
200'ü var mıdır?
Vardır. Satıyor mu o da meçhul.
Çıkacak mıyız buradan? Çocuklar, çıkacak mıyız buradan? Ama çıkacaksak bu taraftan çıkacağız ama.
Çıkalım çıkalım.
Ağırlığımız bu tarafta olması lazım.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi kuru kalabalık. <laughs> Ama her şey var.
Abi o peşinde.
Yabancılar pazarı böyleydi arkadaşlar. Detaylı gezmedik. İzlediğiniz için teşekkürler. Çıkıyoruz artık buradan. Görüşmek üzere. Ha, şurayı da çekeyim şöyle. Burada şöyle güzel tabak işlemeleri falan var. Evet, videoya son verebiliriz burada.